Yeryüzünde yürürken şımarık şımarık yürüme diyor. Meraha çok yüksek bir sevinçten dolayı sevinç dolu hareketler yapmak için kullanılan bir kelime. Ama buradaki ifa kullanım biçimiyle bunu şımarıklık diye çevirmeyi tercih ettim. Yeryüzünde şımarık yürüme. Niye? İnneke len tahrekal arda. Yani kendini ne zannediyorsun diyor Allah Teala. Yeryüzünü yürürken yeri bastıkça bastığında yeri delemezsin. Ve len teblugal cibale tula. Boyca da dağların boyuna erişemezsin. Bu benzetme aslında. Buradan uyarak Allah Teala diyor ki sen kim olduğunu unutma. İnsana yakışan şey haddini bilmektir. İnsana yakışan şey mütevazi olmaktır. Mesela bir biraz parasal açıdan zenginleşmiş olabilirsin. Mevki makam açısından biraz yükselmiş olabilirsin. Yani Firavun makamına bile gelmiş olabilirsin. Fark etmez yani. Bir mevki makam yükselmesi yaşamış olabilirsin. Bir başarı yakalamış olabilirsin. Çok ciddi bir bilgisel kariyer elde etmiş olabilirsin. Bu senin etrafındaki insanlarla ilişkilerinde şımarık davranmana sebep olmamalı. Haddini bileceksin. Ne yere delebilir, ne dağlara erişebilirsin. Ne yeryüzüne gücün yetiyor, ne yücelmeye gücün yetiyor. Kim olduğunu unutmamak konusu oldukça önemli. Kur'an'da mesela bunu anlatırken Allah Teala zaman zaman insanın yaratılış malzemesine de işaret eder. Kafirlerin küfürlerine, kibirleri sebep olduğunda Allah Teala der ki, insan neden yaratıldığına bakmıyor mu? Atılmış bir damla sudan yaratıldın der.